Evet değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün tatil başlıyor. Çok kişi Barcelona yazdı. Daha da fazla kişi Antalya yazdı. Arkadaşlar, bir haftalığına ben izine gidiyorum. Şimdi bu arabayla biraz sonra yola çıkacağım. İzin arabamız hazır. Arabayı beraber yükleyelim, ne dersiniz? Arkasını da açalım şöyle. Arabayı yükleyelim. Bagajımız böyle. Bu da okey. Telefonu şöyle şuraya koyayım. Bu iş de halloldu. Evet. Evet arkadaşlar, biraz sonra arabamızla yola çıkacağız. Arabamız X5 BMW.
Benzinimiz full. Motorumuz soğuk. Kilometremiz 71.599. Ayarımız konfort ayarı. Hoş geldiniz Murat Bozdoğan diyor. Ve bu arabayla biraz sonra yollara döküleceğiz. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Nereye gidiyoruz? Biraz da arabayı tanıtalım şöyle. Araba gerçekten uzun yol için birebir arkadaşlar. Bu arabayı İlker kardeşimle de bir tanıtalım size. Güzel bir videosunu yapalım. Özelliklerini. Şimdi planda şu var. Ben biraz sonra yola çıkacağım arkadaşlar ve yoldan size devamlı videolar yapacağım. Durduğum yerlerden, ama gelecek videoda sürprizimi söyleyeceğim. Göreceksiniz nereye gidiyorum, nasıl gidiyorum. Arabayla mı oraya gideceğim yoksa arabayla havaalanına gidip uçakla mı gideceğim? Biraz sonra göreceksiniz. İstikamet bu yoldan aşağı doğru gidiyoruz. Sabah sabah bu trafik ne ya? Arkadaşlar İsviçre'de bayağı soğuk ya. Yalnız şunu söyleyebilirim. Gittiğim yer sıcak. Yani hava durumuna baktım. Sıcak. Yani London vardı, London uçtu. Yok. Berlin vardı, Berlin'de yok. Orası da soğuk. Sıcak bir yere gitmek istedim. Ne kaldı? Barcelona ve Antalya. Bakalım hedefimiz neresi olacak? Biraz sonra kamerayı da ayarlayalım şöyle. Neden ayarlanmadı bu? Heh, şimdi süper. Arkadaşlar daha erken. O hanımefendi de pazar gazetesi dağıtıyor. Bizim köyün görünüşü.
Bu yoldan uzun ince bir yoldayım deyip yollara döküleceğiz. Bir hafta Murat Bozdoğan buralarda yok. Evet, buradan arkadaşlar hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün çalışacak arkadaşlarımıza hayırlı işler, bol kazançlar olsun. Hayırlı bir gününüz olsun. Dinlendirici bir gününüz olsun. Bugün günlerden pazar. Uçaklarda uçmaya başlamış. Uçak sesleri geliyor ama bulamadım. Ta yukarıda buldum bakın. Ta burada yukarıda. Ama gözükmüyor. Kamera ayarlamadı. Evet. Bu köy içini de arkadaşlar İsviçre'de her yerde 30 yapmaya başladılar. İsviçre'ye gelecekseniz dikkat edin. Bilhassa 30'luk yerlerde bakın yerde de yazıyor. İsviçre'nin radarları bıçak çakısı gibi, bıçak dedim çakısı gibi meşhurdur. Zürih'te bir yere radar koymuşlar. Bir ayda 1.700.000 franklık ceza kesmiş. Evet. Saat gelse de Murat yollara dökülse. Şimdi güzelce bir kahvaltı da yaparız hanımla beraber. Ondan sonra arkadaşlar yavaş yavaş yollara dökülürüm. Evet arkadaşlar, buradan hepinize kucak dolusu selamlar. Biraz sonraki videoda görüşme dileğiyle hepinize hayırlı pazarlar. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.